Sevgilim, eşim, ayrıldım, büyü, muska, vefk tarzı şeyler yapsam geri gelir mi? Kesinlikle yüzde yüz ve zamanında geri gelecek işlemler bulursanız ondan sonra ne o evlilikten, ne o evlilikten, birliktelikten ya da evliliğe gitmişse ondan doğacak çocuklardan hayır görmezseniz, inanıyorsanız ahiretten de hayır görmezsiniz. Uzak durun. İşlemler var mıdır? Vardır. Ortalama yüzde doksan etkilerde muazzam fayda gösteren ilimsel ve bilimsel harmanlanmış gümüş, altın ve benzeri durumuna göre bazı kıymetli malzemeler, yani bir kağıt değil, kıymetli malzemeler kullanılarak yapılan enerjisel çalışmalarımız var. Ortalama olarak yüzde doksan oranında başarı gösteriyor. Zaten sizin iç dünyanızı temizliyor, kötü negatif enerjilerden temizliyor, büyü muskavari, nazarvari, hayatı mahveden durumlardan sizi temizliyor. Bu enerjisel çalışmalar çok yönlü. Sadece belirli bir yönde, belirli bir tarzda değil. Bu çalışmaları biz de yapıyoruz. Kişiler bir zikir, bir dua ve benzeri bir şeye hakim olmak istiyorlarsa tek bir seansta onları tam bir donanımlı hale getirip bu işi bir ödev olmaktan çıkarıp hissedilir, keyif alınır, zevk alınır, başarıya ulaşılır bir hale, bir donanıma getirme amaçlı tek bir seansta binlerce insanla ilgilendiğimiz gibi inşallah sizinle de ilgileneceğiz. Bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.